Bir zamanlar küçük bir butik vardı. Sahibi Elif Hanım her ay yeni trendleri takip eder ama stokları hep aynı sıradan takılarla dolup taşardı. Müşteriler ilgisini kaybetmişti. Kar azaldı, umutlar da öyle. Bir gün Kozen Biju keşfetti. Zirkon taşlı bileklikler, parlak çelik kolyeler, kararmayan yüzükler, üstelik toptan fiyatlarla, otomatik indirim sistemiyle. İlk siparişini verdi, ürünler yirmi dört saat içinde kapısına ulaştı. Vitrin parladı, satışlar arttı, müşteriler bu takılar nereden demeye başladı. Elif Hanım artık sadece bir butik sahibi değil, trendleri belirleyen güvenilir bir marka ortağıydı. Kar odaklı, her satışta yüzde kırka varan kazanç, kalite garantisi, paslanmaz çelik artı yirmi iki altın kaplama, sen de kendi hikayeni yaz. Kozen Biju, toptan takıda güvenin ve karın adresi. Tüm Türkiye'ye yirmi dört saatte kargo. Kozen Biju nokta com.